Merhaba arkadaşlar. Ee, size Evrim Ağacı'nın Sözler Köşkü'ne verdiği cevapları nasıl yanlış ve hata dolu olduğunu, aslında evrimi göstermeyen makalelerin evrim olarak anlattığını göstereceğiz. Başlatalım videoyu.
Bilimsel veri ne demek? Akademik araştırmalar demek değil mi? Akademik araştırmaların ortaya koyduğu ve bilim insanlarının bu verileri inceledikten sonra vardıkları sonuçlar demek, öyle değil mi?
Şimdi bir verinin bilimsel olabilmesi için öncelikle kanıt olması lazım. Bir kaynak olması lazım. Yani somut bir delil olması lazım. Sonra bu somut delilin incelenmesi ve gözlemlenmesi, deneylenmesi lazım. Yani kanıt, veri, bilimsel veri bu şekilde oluşur. Ancak evrimcilerin elinde evrimi kanıtlayacak bir veri, yani somut bir veri yok. Yani fosil örneği yok. Veri dediğin, e, somut veri dediğin fosil olur. Senin elinde hiçbir fosil örneğin yok. Yani neyi inceleyip de sen makale yazıyorsun? Neyi inceledin de evrime kanıt olarak makale yazdın? Ortada bir şey yok. O zaman bu makalelerin kaynağı ne? Sen neyi inceliyorsun? Yani evrime ispat olan neyi buldun? E hiçbir şey bulmadılar. Sadece bulduklarını iddia ettikleri şeylerin makalelerini yazıyorlar. Arkadaşlar.
Evrime dair bilimsel veri yok demek, evrimi gösteren herhangi bir akademik makale yok demek. Bakalım öyle mi
Evrimi gösteren makale var. Evet. Burada bir sıkıntı yok. Evrimi gösteren makale var. Yani evrimi anlatılan, evrim anlatılan makale var. Ama bilimsel olarak evrimi ispatlayan makale yok. Bu ikisi çok farklı. Adam orada ideoloji gereği evrimi anlatır. Yüzlerce sayfa anlatıyor. Zaten bu makalelerin birçoğu böyle. Evrimi anlatıyor. Evrim şöyledir, böyledir diye. Ama bilimsel olarak ispat yok. Yani evrim bilim değildir.
gerçekte durum? Bunu görmek için çok basitçe Google Scholar'a gidebilirsiniz, Scopus'a gidebilirsiniz, Web of Science'a gidebilirsiniz. Ama mesela Scholar'a gidelim beraberce. Google Scholar'a girelim ve diyelim ki Evolution Experiment diyelim. Evrim deneyi diyelim mesela. Mesela ilk karşımıza çıkan makale iki bin on yılında Nature dergisinde yayınlanmış. Drosophila meyve sineği üzerinde yapılan evrim deneyinin, uzun dönem evrim deneyinin genom boyu analizlerine bakmışlar mesela.
Mesela Evrim Ağacı'nın bu gösterdiği makale meyve sineklerinin mutasyona uğratıldıktan sonra zarar gördüğüne dair ilgili bir makale. Yani evrimi ispatlayan bir makale değil. İsterseniz siz de bu makalenin içeriğine bakıp görebilirsiniz. Evrim Ağacı bunu bildiği için makaleyi tıklamıyor. Ama biz tıklarız. Hemen bakalım. Zaten açmıştım ben baştan. Buyurun, aynı makale. Girelim içine. Makalenin kısa bir özeti var burada. Diğeri Nature dergisinde diyor. Nature dergisine gidelim. Hemen buradan da Türkçe'ye çevirelim.
Şimdi makalede şöyle bir şey var. Evrimci makalelerin birçoğunda bu yapılır. E, genom dizilimini anlatırlar ya da bir canlının e, işlevselliğini, biyolojik gelişimini anlatırlar ve buna evrim derler. Bu evrim değil. O biyolojik bir süreç, bir gelişim. Genom dizilimlerini anlatıp buna evrim diyemezsin sen. Bu D N A'nın yapısını anlatıyorsun ama buna evrim diyorsun gibi olur. Olur mu öyle şey? İnsanları bu şekilde e, manipüle etmeyin. Şimdi makaleye gelelim. İşte hızlandırılmış gelişimle tek bir replikat popülasyonu elde edilen verilerin yeniden sıralandı diyor. İşte incelemeyi anlatıyor. Yani inceledik diyor, baktık diyor. Frekanslarını inceledik diyor. Üreme türlerine baktık diyor. Ama mutasyonların sabitlendiği klasik taramalarla ilişkilendirildik diyor. Daha cimri açıklamalar, mutasyonların düzeltmek için yeterli zamana sahip olmadığını, seçilimin önceden var olan yaygın genetik varyantlara etki ettiği yumuşak tarama modellerini içeriyor. Yani mutasyon etki etmediğini söylüyor. Yani türe fayda vermediğini, sineği organlarına fayda vermediğini söylüyor. Son olarak da şuraya da bakabiliriz. Koşulsuz olarak avantajlı alellerin nadiren ortaya çıktığı, küçük net uygunluk kazanımlarıyla ilişkili olduğu veya seçim katsayıları zamanla değiştiği için düzeltilmediği sonucuna vardı. Yani düzeltilemiyor. Neden? Çünkü bozuyor mutasyon. Yani genetiği bozduğu için düzeltemiyorlar. Yani mutasyonların nadiren ortaya çıktığı, nadiren düzelttiği ama düzeltemediği sonucuna vardık diyor. Burada da var. Hepsi aynı. Sonucuna vardık. Yani olay bu arkadaşlar. Yani bu gösterilen makale evrim ağacının uydurma makalesi.
Mesela. Ya da aşağıdaki diğer makalelere bakabilirsiniz.
Devam edelim.
Hatta sol taraftan daha yakın makaleleri görmek isterseniz iki bin on beşten bu yana olan makaleleri göster. İşte iki bin on sekizden bu yana olan makaleleri göster diyebilirsiniz. Yani akademik makaleleri taramanın bir yolu vardır. Burada girip de mesela
Bu makalelerin birçoğu dediğimiz gibi evrimin e, sosyolojik ya da e, hücrenin yapısını anlatan, işte biyolojik gelişim süreçlerini anlatan, bir organın ya da bir D N A'nın işlevini anlatan türden makaleler. Evrimi ispatlayan, işte al sana evrimin somut kanıtı, buyur işte bu da evrimin olduğunu gösteren ara fosil, işte mutasyonun faydalı olduğunu gösteren bir fosil örneği, işte genetik deneylerde ispatlandı, oldu bakın buyurun, öyle bir şey değil. Devam.
herhangi bir makaleye eğer ki erişiminiz varsa, yoksa para ödemeniz gerekebilir ya da bazı yöntemler var, o yöntemlerden bahsedebilirim ilerleyen kısımlarda. İçlerine girerek makaleleri okuyabilirsiniz. Mesela burada elli bin nesillik bir deneyde genom evriminin temposu ve modu. Tempo ve mod evrimin hızına yönelik iki önemli terim.
Bakın bu da aynısı. Evrimin hızı ve evrimin yavaşlaması diyor. Yani Ara fosil bulamadıkları için evrim çok hızlıydı. O yüzden fosil örneği bırakmadı derler. Evrim niye yavaş dediğinde evrim yavaş çünkü bu sefer de fosil örnekleri çok yavaş geliştiler. O yüzden evrim yavaşladı derler. Yani evrim çok hızlı gitmiyor derler. O yüzden ara fosil yok diyorlar. Yani duruma göre rüzgara yön veriyorlar. Ve buradaki makalede de gördüğünüz gibi genom işlevinden bahsediliyor. Genomların işlevinden. Yani evrime dair bir türün başka bir türe dönüştüğüne dair ya da ara fosile dair ya da mutasyonların faydalı bir e, işlev kattığına dair, D N A'ya dizilim sağladığına dair hiçbir örnek yok. Devam.
İkinci kitabımızda detaylıca anlatıyoruz. Tavsiye ederim okumanızı. Ama herhangi bir makalenin içine girdiğinizde o konuda evrime yönelik bir veri var mı yok mu bunu görebilirsiniz. Mesela neyi öğrenmek istersiniz? Diyelim ki kuşların evrimi olsun. Bird evolution diye yazarsanız mesela kuşların evrimini incelemek diyor mesela. Bu orta ve ortaokul ve lise öğrencileri için bir ornitoloji dersi. Mesela evrimi bu şekilde öğretebilirsiniz kuşlara yönelik e, inceleyerek diyorlar. Mesela kuş genomlarının evrimi, transpozonların gözünden
Bakın yine aynı şey. Genomların dizilimlerini, e, şifrelerini, araştırmalarını, işlevlerini anlatarak buna evrim diyorlar. İşte genom dizilimleri. Genomların nasıl işleyişini anlatıyorlar. Ondan sonra diyor ki genomun evrimi diyor. İşleyişi de niye evrimi diyorsun? Çünkü ideolojisine uydurmak zorunda. Burada evrimleşen bir şey yok. Dizilim aynı şekilde duruyor. Kuşların dinozorlardan <laughs> evrimleştiğine inanıyorlar. Yani elli tonluk, yüz tonluk bir hayvanın beş kiloluk bir hayvana dönüştüğüne, bir kuşa dönüştüğüne inanıyorlar. Yani bir kere bu biyolojik ve anatomik olarak imkansız bir şey. Yani e, dinozorların dinozorların e, kemiklerinin içi doludur. Bu yüzden ağır ve serttirler. E, kuşların kemiklerinin içi ise boş. Bu yüzden hafiftirler ve uçabiliyorlar, havalanabiliyorlar. Bunun dışında e, sürüngendir dinozorlar ve soğuk hayvanlardır. Yani vücut yapıları soğuktur. E, kuşlar sıcak hayvanlardır. Yani metabolizmaları farklı. Bir insanın metabolizması değiştiğinde o insan tansiyonu düşüp ölür. Yani imkanı yok yaşamasının. Bunun dışında en büyük etken de şu. Yani farklılık. Bir kere dinozor kara canlısı olduğu için nefesini ağzından alır. Burnundan alır. Burnundan alıp ağzından verir. Yani giriş çıkışlar bu şekildedir nefes. Ama kuşlar öyle değil. Kuşlar gagadan alan nefesini gagadan alır, gagasının üstünden alır ve arka yerinden çıkartır. Şimdi <laughs> bu bronşlar farklı nasıl evrimleşecek? Yani kuşun ve bir kara canlısının nefes alıp verme organlarının yer değiştirmesi lazım. Sisteminin içten değişmesi lazım.
Yani sen kuşun nefesini kesersen iki saniye sonra ölür. Ya da dinozorun nefesini kesersen o değişim esnasında. Bu nasıl olacak? Olamaz çünkü böyle bir şey imkansız. Uyduruyor.
Bakış diye bir makale var mesela burada. İçine girdiğinizde bununla ilgili detaylı bilgileri alabilirsiniz. Mesela kuş evriminde hep deriz ya dinozorların doğrudan torunları diye. Bakın bu makalenin
Torunları diyor ya. Torunları. Dinozorların torunları. Tür farklı. Ne torunundan bahsediyorsun sen? Aynı tür bile değiller.
ilk cümlesi kuşlar dinozorlardan geriye kalan tek türler, tek
Bu ifade bilimsel bir ifade değil. İdeolojik bir ifade. Yani felsefi. Adam böyle olduğuna inanıyor. Bu kendi görüşüdür. Saygı duyarız. Eyvallah, inanabilirsin istediğine. Ama bu bilimsel bir makale değil. Bilimsel olabilmesi için e, kuşların dinozorlardan evrimleştiğine dair milyonlarca ara fosil göstermen gerekir. Ama hiç böyle bir fosil yok. Birkaç kuşu e, gösterip, ki onlar da kuş zaten, dinozor değil. Ara fosil tanımlaması yaptınız. Onlar da e, sahte çıktı. Bunu da herkes biliyor. Devam edelim.
canlı grubudur. Ve Charles Darwin'in evrim teorisine büyük bir katkı sağlamışlar. Bakın rastgele seçtiğim bir makalenin daha ilk cümlesi evrimle ilgili Charles Darwin'den bahsediyor. Kuşların evriminden bahsediyor. Tabii ki kuşların evrimi
Kuşların evrimi konusunu <laughs> zaten Darwin'in tökezlediği bir konu. Darwin'den bahsetmesi zaten hata. Yani bir kere Darwin ispinoz kuşlarının evrim geçirerek birbirinden geliştiğini, yani başka canlıdan geliştiğini söylüyor. Halbuki hepsi ispinoz kuşu zaten. Yani orada bir evrim yok. Darwin'in gördüğü varyasyon. Hani şu evrimcilerin mikro evrim dediği şey. Aslında mikro evrim değil. Onun adı varyasyondur. Yani aynı türlerin kendi türü içinde çeşitlenmesi. Nasıl insan türleri kendi içinde bir sürü insan var. Farklı farklı morfolojik olarak. O kuşlar da bu şekildedir. İspinoz kuşları da bu şekildedir. Ama Darwin bilmediği için varyasyonu, tabii genetiği bilmediği için adam D N A'yı bilmiyor çünkü. Çünkü ispat edilmemiş. D N A bulunmamış da. Adam bunu diyor ki benziyor diyor. O zaman bunlar bunlardan türemiştir varsayımında bulunuyor. Bilimsel makalede burada da Darwin'e atıfta bulunuyorlar. Yani devam.